Hiçbir erkek, ama dünya üzerinde hiçbir erkek, her işini kendi başına çözen kadını sevmez. Bakın tekrar ediyorum. Hiçbir erkek, dünya üzerindeki hiçbir erkek, kabilelerdeki adamlar bile Afrika'da, <laughs> her işini kendi başına çözen kadını sevmez. Eğer bir tercihte bulunması gerekirse hiçbir işini kendi başına beceremeyen kadını tercih eder. Bakın çok ilginç. Erkek beyni. Çok enteresan bir şey. Her işimi ben kendim hallediyorum zaten kimseye ihtiyacım yok diyen kadınlar yalnız. Evet, yalnız. Çünkü erkekler tercih etmiyor o kadınları. Burada kadının her şeyi çözebilmesi, güçlü olması değil erkeği rahatsız eden. Burada bir yanlış bakış açısı var. Bunu düzeltelim. Ya işte her işini çözüyor, uyuz oluyorum değil. Ben burada bir işe yaramıyorum. Çünkü bana ihtiyacı yok. Erkek ihtiyaç üzerine yola çıkan bir varlık. Bana burada ihtiyaç var mı? Erkeklerin sorusu nedir? Bir şeye ihtiyacın var mı? Bakın erkeklerin sorusudur bu. Bir şeye ihtiyacın var mı? Eve giden bir adam bile daha dün alışveriş yapmış olsun. Yine eşini arar. Bir şeye ihtiyaç var mı? Evde alınacak bir şey var mı? Bana ihtiyaç var mı? Ben önemli miyim? Adam bunu soruyor. Her dakika bir erkek, dünya üzerindeki bütün erkekler, İtalyan, Amerikan, Norveç, gidin araştırın. Mutlaka bunu duymak ister. Evet, sana ihtiyaç var. Sen lazımsın. Karısından bunu duymak ister. Yani oradaki asıl duymak istediği şey bu. Zaten akıllı kadın hemen şunu söyler. İhtiyaç. Aa evet var, sana ihtiyaç var. Sen gel. <laughs> Adam bunu duymak ister. Özlendiğini duymak ister. Ona ihtiyaç olduğunu duymak ister. Orada evet ben bir işe yarayabilirim. Bunu hissetmek, bunu duymak ister. Ne kadar acayip değil mi? Birçoğunuza mesela izlerken ilkel geliyor değil mi? Ya nasıl yani erkek şimdi bunun peşinde mi? Yani ne biçim ben bunlarla mı uğraşacağım falan. Hiçbir şeyle uğraşmak zorunda değilsiniz. Hani hiçbir şeyle. Ama erkekler böyle. Ya bu oyun böyle oynanıyor.